Benim en büyük dileğim ne biliyor musun? Orada birine aşık olup kalmak. Hint erkekleri muhteşem. Bir Hollywood starı olarak Bollywood'a gidiyorum. Diyor herhalde.
Ay arkadaşıma nazar değdi ya.
Ay canım.
Uçağa bindiğinden beri 6 kere istifra yaptı.
Küçük tansiyonu biraz yüksek, hatta 13 yani.
Limonlu su yapalım ya.
Evet, bravo.
Hostes hanım.
Ben işe atacağım.
Evet, bayağı nabzı da yüksek. Tansiyonu da yüksek ya.
Bülent Hanım üzülmedi Banu'suna.
Ay üzülmüştür, üzülür de o da uykusu geldi.
Vay hastaya bak. Poz veriyor hasta. Uçamazsın diyor doktorum, ben bak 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 işte budur. Profesyonellik bu.
Banu Hanım müsait misiniz?
Evet gel Burcu.
Nasıl olduğunuza bakmaya geldim.
Ay canım benim.
Ne oldu? Doktor gelmiş galiba siz.
Vallahi evet sabah geldi.
Değil mi? Ne dedi?
Ya biraz evvel çok ben ilk defa başım döndü.
Hı?
Ve düşüyor gibi oldum. Aşağıda nasıl şey oldu bilmiyorum. Geldim işte şimdi kapının önünde yığılıyordum. Burcucuğum böyle gözlükleyim ama niye biliyor musun?
Yok rica ederim, ne demek.
Ay o kadar kötüyüm ki gözüm şey oldu, kanlandı. 1 kilo 2 kilo su ter döktüm şimdi ya. Elbise böyle terlemiş.
İlaç verdiler mi peki siz? Ama suyunuzu içiyorsunuz zaten gördüğüm kadarıyla bir sürü suyunuz var. Bir serum falan bağlatsa mıydık size?
Düşünüyoruz aslında. Eğer İstanbul'daki doktorla konuşuyorum.
Hı hı.
Bülent Hanım'ın da inanmaması ne kadar yaraladı beni.
Yani o galiba siz şimdi tabii yediğinize içtiğinize çok dikkat etmediniz gibi düşünüyor da o yüzden.
Yok yok yani zayıflama hapı aldın o yüzden midem bozuldu diyor.
Ha onları ben duymadım. Ha duymadım.
Allah'ım.
Ay hayatım. Ay ayağım takıldı, gördün mü sen? Bismillahirrahmanirrahim. Ay hayatım. Aa seni merak ettik. Ne yaptın? Ne oldu ya? Hayırdır sana?
Sorma aşkım ya, sorma Safiyeciğim.
Ay nazar değdi sana ya.
Ya vallahi öyle yani gerçekten.
Aa.
Türkiye bizi konuşuyor herhalde. Biz de böyle gittik.
Ay.
<laughs> Hiç kıpırdayamadım yani.
Allah Allah.
Lavabo ve kusma derken biraz ateşim çıktı. Ondan sonra gülüm işte öyle ya.
Ay geçmiş olsun ya.
Ya çok soğuk ter.
Ama ben soğuk soğuk terliyorsun.
Evet.
Belli yani.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun.
Benim dünya güzellerim.